Ve şimdi Şanlıurfa diyelim, manşetle devam edelim. Asrın felaketinde yıkılan 71 okulun yerine 140 yeni okul inşa edildi.
6 Şubat depremlerinde Şanlıurfa'da birçok okul yıkıldı. Bazı okullarsa ağır hasar gördü. Devlet imkanları kentte yeni okul yapımı ve hasarlı binaların tadilatı için seferber edildi.
71 okulumuz yıkılmış. Bunun yanında 34 okulumuz hafif ve orta hasarlı olarak kayıtlara geçmiş. Bunları çok hızlı bir şekilde vaziyet alarak bu okullarımızın onarımlarını ve güçlendirmelerini yaptık. Bunları eğitim öğretime kazandırdık.
Yıkılan okulların yerine 140 yeni okulun inşa edilmesine karar verildi.
Ağır hasarlı okullar yıkıldı, orta hasarlı okullar ise onarıldı. Şanlıurfa'da son bir yıl içerisinde inşası tamamlanan 84 okul 1328 derslikte 2024-2025 eğitim ve öğretim yılına hazır hale getirildi.
İnşası devam eden 56 okulunsa 6 aya kadar tamamlanması planlanıyor.
En geç Şubat, Ocak, Şubat aylarına kadar yetiştirmeyi planlıyoruz. Öğrencilerimiz daha rahat ortamlarda eğitim öğretim hayatlarına devam etsinler diye bu hızlı bir şekilde yaptığımız bu inşaatlarımızı inşallah daha güzel ortamlarda sürdürecekler.